Öncelikle hazırladığımız nar suyunu elde ediyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz nar suyunu orta boy tencereye alıyoruz. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ve daha sonra içerisine 1 su bardağı buğday nişastası ekliyoruz. Hazırladığımız karışımı tel bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Hiç durmadan karıştırıyoruz bu şekilde. Uzunca çırpmanın sonucunda bu kıvamda bir karışım elde edeceğiz. Sabredin ve karıştırmaya devam edin. Yarım saatte böyle bir kıvama ulaşacak. Fakat hani hiç bırakmadan hızlıca karıştırmanız gerekiyor. Çünkü nişastadan dolayı topaklanma oluşabilir ve topaklanma istemediğimiz bir durum. Yani karıştırın. Biraz kol kası yapacaksınız ama buna değecek. İçerisine 1 su bardağı ceviz ekledim. Kırılmış ceviz içi. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Borcamın tabanını kaplayacak şekilde Hindistan cevizi tozumuzu ekliyoruz. Ben kendi yaptığım Hindistan cevizi tozundan ekledim. Sıcak karışımımızı borcama ekliyoruz. Çünkü soğuduğunda katılaşacak ve şekil vermesi zorlaşacak.
Bir spatula yardımıyla borcamımızın tabanına tamamen eşit bir şekilde yaymaya çalışıyoruz. Üzerini de Hindistan cevizi tozu ile kaplıyoruz. Hazırladığımız lokumu soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Buzdolabından çıkardığımız lokumları dilimleyip her yüzeyini Hindistan cevizi tozuna buluyoruz. Ve servise hazır. Afiyet olsun.